Evet arkadaşlar, şimdi size McDonald's'ı nasıl daha ucuz, bunu pek çoğunuz biliyor olabilir ama bilmeyenleriniz de vardır. Nasıl daha ucuza getirebilirsiniz bunu söylüyorum. Bakın bu menüyü 46 liraya aldım. 2 tane tavuk burgeri var, patatesi var, soğan halkası var, 2 tane de kolası var içinde. Nasıl yapıyorsunuz? Uygulamasına giriyorsunuz McDonald's'ın. Burkay hocam gösterelim. Burada fırsatlar var. Buradan da olur ya da şurada fırsatlar var. Fırsatlar diyorsunuz üye girişi yaptıktan sonra. Burada bakın ikili çıtır tavuk sandviç menü 46 lira. Aynısının daha fazla veren yine 46 lira. Bunlara bakın kişi başı 23. Bazen böyle saçma kampanyalar olabiliyor, daha ucuza getirebiliyor. Buna tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz. Normalde bu menünün fiyatı 70-80 lira abi içeride alsan ikili tavuk menü diye. Ya bir şey değil mi? Harbi çok ciddi diyorum, bunun fiyatı 80 lira.
Ya bu en ucuzu. Şu an tabii farklı farklı şeyler de var.
Evet yani bir sürü şeyler var ama bak bu 80 liraya satıyorlar bunu abi. İki tane tavuk burger, iki kola, iki kola sadece iki patates oluyor.
Evet. Normal fiyatı 80.
Bunda da iki patates yok. Bir patates, bir tane soğan halkası var. Normal fiyatı 80, ben 46 liraya almış oldum. Uygulamayı böylece değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yeniliklerden haberdar olmak için bizi takip etmeye devam edin. <laughs> Kendinize iyi bakın.